Faruk Bey'in teklifi şirketimizi kurtaracak bir hamleydi. Elinin tersiyle ittin. İnanılır gibi değil.
Tek seçeneğimiz bu mu anne ya? Bak, ne o ne de bir başkası. Benim böyle bir teklifi kabul etmem mümkün değil. Ya biz bunları konuştuk seninle.
Evet ama...
Ya ması maması yok anne ya. Bu konu kapandı. Lütfen bir daha da açma.
Ne münasebet. Bu şirket ailemizin. Seni bu şirketi yönetmen için başına ben koydum. Önümüze altın tepside sunulan teklifi reddettin Kerim. Söyleyeceklerimi dinlemek zorundasın. Söz bir olduğundan bahsedip duruyorsun. Ama bir söz birin istediği kişiyle evlenmeye hakkı olup olmadığını bilmiyorsun bile. Babam şu anda hayatta olsaydı seni adımıza ve ailemize yaraşır soylu bir arkadaşının kızıyla çoktan nişanlamıştı. Faruk Bey'e verdiğin cevap bizi zora soktu. Bu yanlış kararındaki inadın yüzünden çıkmaza gireceğiz. İstediğim bu mu?
Anne bak güzel sürüyor muyum?
Aferin güzel kızım. Çok güzel sürüyorsun. Ama çok hızlanma olur mu?
Yine eskisi gibiyiz. Çok güzel değil mi?
Bundan sonra hep böyle olacağız kızım. Seninle parka da gideceğiz. Sen ne istersen yapacağım.
O amca niye gelmiş? O amca geldiğinden beri herkes çok sinirli. Hiç sevmiyorum o amcayı.
Sen buna canını sıkma güzel kızım. Büyüklerin meseleleri bunlar.
Anne, dayım evlenecek mi?
Sen bunu nereden duydun Özgeciğim?
Konuşulurken duydum. Dayım Yasemin ablayla mı evlenecek?
Dayım böyle bir karar verirse senin de haberin olur. Tamam mı? Hiç canını sıkma sen buna. Hadi bisikletini sür. Hadi.
Söz bir olduğundan bahsedip duruyorsun. Ama bir söz birin istediği kişiyle evlenmeye hakkı olup olmadığını bilmiyorsun bile. Babam şu anda hayatta olsaydı seni adımıza ve ailemize yaraşır soylu bir arkadaşının kızıyla çoktan nişanlamıştı.
Gel.
E, kahve getirdim. Nihal meşguldü de.
Teşekkür ederim. Dursana. Sana ayakta durmak yasak.
İyi misin? Biraz canı sıkkın gibi.
Özge ne yapıyor?
Beste ile birlikte bahçedeler.
Güzel.
Beste Hanım yeni yeni toparlanıyor. Henüz Özge'nin hızına yetişemese de iyileşmesi umut verici. Özge de bu durumdan çok mutlu zaten.
Hepsi senin sayende biliyorsun değil mi? Özge'ye de, ablama da çok iyi geldin.
Teşekkür ederim. Artık birlikte zaman geçirebiliyorlar. Yani ilişkilerin pekişmesi açısından ben aradan çekilsem...
Hayır. Gitme. Yani Özge için diyorum. Biliyorsun durumunu. O yüzden biraz daha kal bence.
Peki, Özge için.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.